Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceren.
Ben Burak.
Bugün tekrar sizlerleyiz. Biraz arayı açtık gibi oldu bu aralar. Bugün biraz şeyden bahsedeceğiz. D G S hepinizin bildiği üzere ertelendi. Yaklaşık otuz dört gün civarı bir ertelenme var.
Bir ertelenme oldu.
beş Temmuz'daydı biliyorsunuz, dokuz Ağustos'a çekildi.
Biraz bunun hakkında konuşacağız ve malum gündemimizde şu an korona var. Bu durumu evde kalma olayıyla birlikte nasıl değerlendirebiliriz? Bunu biraz konuşmamız lazım. Aslında biraz da bu videoda şey yapmak istiyoruz. Yani krizi fırsata çevirmek üzerine birazcık konuşacağız. Bu olayları nasıl değerlendirebiliriz? Kendi avantajımıza nasıl çevirebiliriz? Nasıl kafamızı dağıtmadan devam edebiliriz şeklinde olacak.
Şu an mesela e, kütüphanelere gidemiyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Kapalı diye biliyorum her yer.
Evet.
E, açık olan bir kütüphane varsa şehrinizde, ki sanmıyorum, zaten gitmeyin.
Varsa da gitmeyin. Evden çıkmayın arkadaşlar.
Varsa da evet gitmeyin, evde kalıyoruz hepimiz. Evde ders çalışmaya devam ediyoruz. Peki bu e, koronavirüsün etkisi altındayken ders çalışmak istiyor mu canınız? Büyük ihtimalle istemiyor.
İstemiyor büyük ihtimalle. Çünkü her an bir şeyler oluyor. Her an bir yasaklama, bir kısıtlama geliyor. Her an değişiklikler oluyor.
<laughs> İnsanın bir gözü sürekli haberlerde oluyor ama
Evet, gündemde oluyor. Yani ders çalışmak istemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kesinlikle hani sadece sizin başınıza gelen bir şey değil. Herkesin başına gelen bir şey. Sadece D G S olarak da düşünmeyin. Aynı şekilde Y K S'ye hazırlanan arkadaşlar da aynı sorunları yaşıyor. K P S S'ye hazırlanan arkadaşlar da aynı şekilde. Sizin birazcık işte, e, bu dağınıklığı çok çabuk atlatmanız lazım. Dağıldık, hepimiz dağıldık ama ne kadar çabuk atlatırsak, ne kadar var olan sürece adaptasyon sağlarsak o kadar faydalı olur. Bunu nasıl yapabiliriz?
e, bunu nasıl yapabiliriz? Özellikle şunu unutmamamız gerekiyor. Sadece siz böyle değilsiniz. Herkes sizin hissettiklerinizi hissediyor, sizin düşündüklerinizi düşünüyor ve bu yüzden kendinizi bir sarsın, deyin ki e, ben onların bir tık önüne geçeceğim. O yüzden ders çalışmam lazım. Krizi fırsata çevirmem lazım. Bu şekilde düşünür, düşünüp ders çalışmaya devam ederseniz veya soru çözmeye, deneme çözmeye, her ne yapıyorsanız e, kesinlikle onlardan birkaç adım önde olacaksınız.
Evet, kesin. Mesela şey çok vardı. Hep, e, D G S çalışmak isteyip de işi olan, okulu olan, stajı olan, bakın arkadaşlar stajlar da yok artık. Komple evdesiniz. E, hani aslında bu milyonda bir olabilecek bir fırsat gibi de düşünebilirsiniz.
Fırsat, evet.
Çünkü hem staja gidip hem D G S hazırlanmak çok çok zor bir şey. Şu an yapmanız gereken tek şey evde kalıp ders çalışmak. Aslında çoğu insanın istediği şey ve yapamadığı bir şeydi bu. Bu karşınıza gelmişken bunu değerlendirmemek yanlış olur. Bunu nasıl değerlendirebiliriz en verimli şekilde? Kesinlikle kendinizi boğmuyorsunuz. Evde yirmi dört saat kalıyorsunuz. Okey ama yani yirmi dört saatte ders çalışacaksınız diye bir şey yok.
Hani birçok alanda kendinizi geliştirin. Sadece D G S olarak da düşünmeyin. Kafanızı dağıtabilecek ne bileyim bir diziye başlayın. Yabancı dilinizi geliştirebilirsiniz dizi izleyerek mesela yabancı dilde gelişebilir.
Yani evet. Yeni dil öğrenmeye başlayın veya yeni kitaplar okuyun.
Müzik aleti çalmaya başlayın. Hani gününüzü iyi değerlendirin, sadece D G S olarak düşünmeyin.
Evet.
Günde üç saat, dört saat hani evdesiniz yani çalışabilirsiniz. dört saat çok makul bir süre bence D G S için. Sıfırdan başlasanız bile önümüzde şu an dört ay var galiba değil mi? üç ay, dört ay var hemen hemen.
Bir dakika. Yani.
Evet, hemen hemen dört ay var arkadaşlar. Bu dört ayda yani değil otuz net, elli net, altmış net gerçekten yapılır arkadaşlar. Birazcık kendinizi motivasyonunuzu düşürmeden bu sürece hani adapte olmanız lazım ki yapabilirsiniz.
Kesinlikle umutsuzluğa kapın, kapılmayın. Çünkü bu sizin için gerçekten artı. Büyük bir artı. Ve e, ayrıca e, psikolojinizi bozmasına izin vermeyin bu sürecin. E, sadece ders çalışmak da tabii ki olmaz.
Evet.
Bunun yanı sıra ne bileyim balkonda belki <laughs> ders çalışırsınız. Hani bir hava almak amaçlı, bir nefes almak amaçlı.
Evet, evet.
Çünkü gerçekten dışarı çıkamıyoruz. Kendimize böyle e, ödüller vermeliyiz <laughs> ufak tefek.
Evet. Mesela ben şeyi önermek istiyorum. Yani şimdi biliyorum virüs çıktı, uyku düzeni gitti.
Evet.
İşte gece geç yatıyorsunuz, sabah geç kalkıyorsunuz. Hani günde on bir saat uyuyorsunuz, on iki saat uyuyorsunuz. Bu çok yanlış arkadaşlar. Çünkü e, gerek sportif aktivitelerde olsun, gerek zihinsel aktivitelerde olsun bu tarz fazla uyumak aslında beyni ve vücudu yavaşlatan şeyler. Mesela on iki saat uyuyup da yorgun uyanıyorsunuz. Bunun sebebi de bu. Bu yüzden uyku düzeninizi kaçırmamaya çalışın. Sabah erken kalkın. İşte akşam geç yatma, yatmamaya çalışın. İşte on ikiyi geçirmemeye çalışın. Ve ayrıca
Geç yatıyorsanız da bunu dizi izleyerek geç yatmayın, ders çalışarak geç yatın bari.
evet, bir faydası olsun.
Yani ben o mantıktayım her zaman, biliyorsun.
Evet, yani yatmamaya çalışın. Özellikle bu süreçte çünkü hani normalde mesela ne oluyor? Tam geç kalkıyorsun ama dışarı çıkıp bir hani belki spor yapabiliyorsun, belki yürüyüş yapabiliyorsun, hani değişik şeyler yapabiliyorsun. Bu şu süreçte bunu yapamadığın için vücudunu özellikle iyi kullanman lazım. Hatta evde egzersizler yapabilirsin ki vücudun o dinçliğini e, devamını etsin. Çünkü nasıl güzel bir laf var. E, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diye. Özellikle abur cubur çok tüketmeyin, şekerli şeyler tüketmeyin. Vücudunuzu gerçekten iyi kullanın çünkü zor bir süreç. Kendinize çok fazla bir yorgunluk hissedeceksiniz.
Evet, bu yüzden evde egzersiz yapmaya kesinlikle devam ediyoruz. Biz de öyle yapıyoruz. Bu dört aylık süreçte unutmamamız gereken bir şey var. Ders çalışmak. Bu da bizim e, yaklaşık bir ay önce çektiğimiz bir videomuz var. dört ay kala nasıl e, konularımı bitirebilirim gibi bir videomuz. E, çalışma programı düzenlemiştik.
O tekrardan aslında şu an tekrardan faaliyete girdi <laughs> arkadaşlar.
Evet, tekrardan, tekrardan onu izleyerek kendinize dört ay kala bir program çıkarabilirsiniz.
Evet.
Yani bizim çıkardığımız programı uygulayabilirsiniz.
Kendinize inandıktan sonra yapamayacağınız bir şey yok.
Yani.
Evet.
Dediğim gibi çok dikkat etmeniz gereken şeyler, olayın kesinlikle bu virüs olayına çok takılmadan hani derslerinizde çok kopmamaya çalışın. Biliyorum koptuk yani bir hafta, iki hafta olabilir, kopmuş olabilirsiniz. Hatta belki şu iki üç günde hala da kopuk olabilirsiniz ama bir an önce toparlamaya çalışın. Bu normal bir şey. Herkes aynı şeyleri yaşıyor. Herkes koptu. Herkes tekrardan nasıl başlayacağım? Ya da şu aslında zor bak mesela. Ne zaman başlayacağım?
Evet, başladıktan sonra devamı geliyor çünkü.
İki gün, heh, sıkıntı yok. Yani bir saat sonra başlayacağım diyebiliyorsun ama o bir saatin sonra başlaman gerektiği zaman başlarsan güzel gidiyor. Ama o kalkıp kitabı açana kadar orada aslında bir yaşadığın sıkıntı var.
Evet, orada bir e, psikolojik olarak bir gelgit yaşanıyor. Başlayayım mı, başlamayayım mı? Hani bir yarım saat sonra deyince işte olay kopuyor.
Ya da bir yarım saat sonra başlayayım. Evet.
Bir daha başlayamıyorsunuz. E, ve şöyle düşünmeniz gerekiyor, buna değinecektim, unuttum. Bu bir ay e, ertelenmesi kesinlikle hepiniz için büyük bir avantaj. Yani bir ay fazladan çalışmaya vaktiniz var, öyle düşünün.
Evet. Evet.
Bir ay fazladan soru çözersiniz, yapamadığınız konuların üstüne yoğunlaşırsınız. Hani zaten e, geçmişten beri çalışan arkadaşların konusu bitmiştir veya bitmek üzeredir.
Daha fazla deneme çözerler.
Heh, daha fazla kendine e, yapamadığı konularda tekrar etme şansı bulurlar. Bu konuda gerçekten bence e, güzel oldu.
Evet.
Ben,
Kesinlikle krizi fırsata çevirebilirsiniz yani. Şu an iyi düşünün.
bence de yani kötü hiçbir kötü durum yok ortada şu an.
Evet. Evet. Yani bu böyle birazcık hani olumlu düşünmeye çalışın.
Olumlu düşünün, evet, kesinlikle olumsuz düşünmeyin.
Demek istediğiniz o olumsuza kapılmayın. Hani işte yok bana vurup bulaşacakmış da yok bir şeymiş de. Ya arkadaşlar çıkmayın evden.
Evden çıkmadığı sürece bulaşmaz. Ve kesinlikle hepimiz zaten e, genciz, sağlıklı bireyleriz. Gerçekten şu an bizim odaklanmamız gereken sadece sınav.
Geleceğiniz şu iki üç ay için geleceğinizden fedakarlık etmeyin arkadaşlar. Şu önümüzdeki iki üç aylık süreç gerçekten gelip geçecek ve daha sonra bu günleri hatırlamayacaksınız bile belki de. Ya da
Ya da çok güzel bir anı da olabilir. Bu sayede e, heh,
evet. İşte staja gitmemiştim, bir virüs vardı. Staja gitmedim. İşte sınavları iki ayda bitirdim, çalıştım, kazandım. Yani olumlu düşünün arkadaşlar.
şu an sıfır olan bir insan bile bu önümüzdeki dört aylık bir süreçte yapabilir.
Biter kesinlikle. on numara biter yani.
O yüzden e, başlamadıysanız lütfen hemen başlayın. Başladıysanız bitirin. Bitirdiyseniz çalışmaya devam edin arkadaşlar.
Evet, tekrar yapın bol bol. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, uzun süredir video atamıyorduk. Videonun başında söyledik. Bunun sebebi işte az önce yani bizim size söylediğimiz olayın iç yüzüne kapılıp biz de aslında birazcık odak noktamızı bu virüse vermiştik.
Evet.
Şu an gerçekten hani artık bu hayatımızda olan bir şey haline geldi. Günlük yaşamımızı buna göre a- ayarladık ve biz ben bence hani erkenden çözüm bulduğumuza inanıyorum. Size de aynı şeyi tavsiye ediyorum. Biz tekrardan video atmaya sıklığımızı tekrardan devam edeceğiz. Aynı şekilde kişisel gelişimimize de önem veriyoruz. Siz de aynı şekilde yaparsanız çok iyi olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.